Bismihi sübhaneh. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Ve bihi nesta'in. Ed-Dâî. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den 79 envat, ba asam alama. 80. olmuştur mezara bir mezar taş, beraber ağlıyor hüsran-ı İslam'a. Mezar taşımla pür envat enindar o mezarımla, revanım sahayı ukbayı ferdama. Yakinim var ki istikbal semavatı, zemin-i Asya, bahem olur teslim yed-i beyzayı İslam'a. Zira yemin-i yümn-ü imandır, verir emn-ü eman ile enama. Dua eden, duacı. Dipnot 1. Bu kıta onun, yani Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin imzasıdır. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den 79 ölü. Dipnot 2. Cisim, insan bedeni her sene iki defa tazelendiği için iki Said ölmüş demektir. Hem o sene Said 79 senesindedir. Her bir sene bir Said ölmüş ve Said bu tarihe kadar yaşayacak demektir. Said'den 79 ölü günahlarla birlikte elemlere, üzüntü ve acılara. O mezara bir mezar taşı olmuştur 80. Beraber ağlıyor. Dipnot 3. Bu hali 20 sene önce hissi kablel vuku ile, yani ön seziyle önceden hissetmiş, sezmiş. Beraber ağlıyor İslam'ın kaybına, bozgununa. Mezar taşımla, inleyen ölülerle dolu o mezarımla yolcuyum ahiretteki yarınıma, geleceğime. Kesin bilgim, imanım var ki gelecek gökleri, Asya kıtası beraber teslim olur İslam'ın nurlu beyaz eline. Çünkü imanın bereketli sağ elidir. Güven ve emniyet verir insanlığa.